Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var.
Cumhuriyet'in 100. yılı için bestelendi.
Düğün bizim, yürüyoruz arkadaşlar.
Kısa sürede büyük ses getiren marş, müzik listelerinin de üst sıralarına yerleşti.
Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız.
Ünlü rapçi Norm Ender'in bestelediği Parla adlı marş, Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına giriyor.
Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Haberi Türkiye Musiki Eseri Sahipleri Meslek Birliği duyurdu. Sosyal medyadan yapılan açıklamada Parla Marşı'nın 2025 yılından itibaren müfredata alınacağı duyuruldu.
Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Türkiye'nin milli değerlerini okul sıralarındaki çocuklara ve gençlere aşılamayı amaç edinen marş, Eğitim Bilişim Ağı EBA başta olmak üzere tüm dijital platformlarda öğrencilere sunulacak.
Parla beyaz ve kırmızı.
Resmi açıklamanın ardından marşın bestecisi Norm Ender, sosyal medya hesabından bir tebriğinizi alırım diyerek heyecanını paylaştı.
Sensin yolum Cumhuriyet, parla, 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 yüz yaşındasın.